Alalım burayı. Evet, kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir diyerekten tekrar başlıyoruz. Değerli dostlar, CASA tarafında bakalım durum nedir? Evet. Pek güzel bir görüntüsü yok, onu söyleyeyim. Teknik anlamda indikatörlerin tamamı satta. Teknik anlamda indikatörlerin tamamı satta. Şu kısımlara pay ayrılmalı ve de düşen kırılımı yönünde hareket edilmeli. Asıl ana bölge şurası. Kırılım gelirse üst banda doğru gidebiliriz. Türk Hava Yolları'nın güzel bilançosu var. Türk Hava Yolları'nı değerlendirdik. Bir önceki videomuzda var Türk Hava Yolları. Evet. CASA'daki durum bu şekilde arkadaşlar. Biraz daha oyalanabilir. 74-75 bandında destek bulabilir kendisine yine. Buralara pay ayırmak gerektiğini düşünüyorum. Kırılım gelirse de böyle 98 seviyeleri falan yukarı doğru kırarsa da tekrar hareket başlayabilir CASA'da. Ama şu altta bakın 74 seviyelerine bir pay ayırmak gerekebilir. 74 bandına bir pay ayırmak gerekebilir CASA tarafında. Evet, devam edelim. Diğeri neydi? Selçuk Gıda. Hemen bakalım ona da. O tepeler aşağıda. İşte bakın alım noktasında en rahat alım yapılabilecek tarz işte bu. 3 tane tepe noktası var ise, oluşmuş ise şu şekilde. Burası kırılmadan hamle yapmayın arkadaşlar. Yani burası kırılırsa işte sizin hareketiniz başlayacaktır. Burası kırılmadan yapılan hareketler maalesef sıkıntı oluşturabiliyor. İşte burayı kırarsak, yani kaç burası? 60'ın üstünde. Şu olabiliyor. Şunu diyebilirsiniz. Ya 60'a gelinceye kadar bekleyecek misin? Hisse şu anda 49'da. Bazen yukarıdan gelen alımlar biraz daha avantajlı olabiliyor. Yani burada güvenli alım bölgesi yukarıda da oluşabiliyor. Yani aşağıda bu riskler alınamayabiliyor. Onun için şu anki görüntüde direncin kırılması gerekir bir. İkinci nokta alt destek seviyesi bakın şu şekilde. Yani buralara kadar sarkmalar gelir ise buralarda güzel bir alım fırsatı verebilir. Yani şu şekilde. Kırılım geldikten sonra zaten bir sıkıntımız yok. Şu kırılımla beraber hareket tekrar yukarı doğru gidebilir. Bu noktada sıkıntımız yok. Ama aşağısı biraz sıkıntılı. Evet, aşağısı biraz sıkıntılı. Onu ifade edelim. Şöyle bir görüntü içerisinde alt bandı değerlendirebilirsiniz. Evet. Selçuk Gıda'da Son görüntü itibariyle direnç kırılımı çok güzel bir rally'yi başlatabilir. Yani onun dışında burada günlükte biraz tobovari bir görüntü de var mı? Evet var. Onu gidip buradan inceleyeceğiz arkadaşlar. Selçuk Gıda'ya logaritmik bakacağız burada. Evet. Logaritmikte bir toboya gidebilir mi? Ona bakalım. Çizimleri şöyle bir kaldıralım. Evet. Şimdi burada ben her zaman şunu söylüyorum. Şekilcilik, milimetrik hesapçılık bu piyasada yeri olmayan durumlardan bir tanesidir formasyonlar anlamında. Ha, destekler, dirençler anlamında demiyorum. Formasyonlar anlamında. Şimdi burada ne demek istiyorum? Yani şuradaki görüntüye baktığımız zaman bakınız şöyle bir tablo söz konusu. Yani ne var burada? Bir tobo görüntüsüne gidebilir. Kırılım geldikten sonra şuralardan bakınız 57 gibi ortalama bir toboya gidebilir. Eğer böyle bir kırılıma şahitlik eder isek bizim ortalama teknik görüntümüz şuradaki derinlik kadar yukarı alın koyun 80 bandına gelir. Evet. 80 bandına gelir Selgıda'da. Onun için kırılıma bakalım. 56 57 seviyeleri 57 seviyeleri kırılırsa Selçuk Gıda'da güzel bir pozisyon alınabilir. Güzel bir pozisyon alınabilir. Şuradan baktığımız zaman da şu anki görüntü itibariyle de şöyle bir tablomuz var. Yani biz bir müddet daha böyle alt desteklere kadar gelebiliriz. 44'ler özellikle burada önemli bir destek noktası. 56 95'ler 57'ler kırılırsa da güzel bir alım fırsatı gelebilir. Evet. Devam edelim. Diğeri neydi? Traliçe'ydi değil mi? Evet, traliçemiz vardı bizim meşhur TR ilacımız vardı değil mi? Hemen ona da bakalım. Evet. Şu şekilde. Arkadaşlar ben hisselerin birçoğuna vakıfım. Yani kodlarına falan. Lütfen tam yazmaya çalışın kodları. Bizde bazen kafa karışabiliyor burada onca yoğunluktan. Mesela Triliç değil de Tırı LC I'yı koymayın. Koymayın yani. Bir de büyük harflerle yazın. Mesela kim gibi? Emrah Akkoç gibi. Hisse kısmını büyük harflerle yazın. Mesela Emrah Akkoç ne demiş? Sasa demiş. Pekent'i de mesela dikkat etmiş bu konuda. Tebrik ediyorum kendisini. Mesela hisselerinizi yazarken büyük harflerle yazın. Bak hisse kısmını sadece büyük harfle yazın. Evet. Onun dışında yazıyı küçük harfle yazın. Traliçe. Uzun soluklu grafiğimizi alalım, bakalım, inceleyelim. Ne demiş? Geçmişten gelen büyük bir çanak kulp mu var? Evet, var. Büyük bir çanak kulp oluşumu var diyelim. Henüz böyle bir tablo yok ama böyle bir tabloya gidebiliriz. Bakınız. Evet.
Bakın fincan kulp, çanak kulp artık ne derseniz ona. Şimdi burada bir müddet şu kısım birazcık devreye giriyor. Hemen şurayı alalım. Bakın şurası. Test eder etmez bakınız. Ama bu ihtimalleri göz önünde alacak. Şimdi hiç hissede olmayan birisi için TR ilaç nasıl yorumlanır arkadaşlar? Hiç hissede değilsiniz bakınız. Elinizde TR ilaç yok. Ne yaparsınız? Şuradaki direnç kırılımını beklersiniz. Şu direnci kırmadığı müddetçe burada yapacağınız her hareket tamamen trade hareketidir. Tamamen tepki hareketine oynamaktır. Şu direnç noktası kırıldığı zaman TR ilaçta tekrar yukarı doğru yol alınabilir. Hatta kırılımda geldikten sonra güzel bir fincan kulp oluşumuna da gidebilir. Onun için TR ilaç tarafında eyvallah güzel bir görüntümüz var. Neydi görüntümüz? Büyük bir fincan kulp görüntüsü var. Çanak kulp artık ne dersiniz? Ama kırılım gelmeli burada. Bu kırılım geldikten sonra hareket hızlanabilir. Şimdi genellikle bu tarz oluşumlar sırasında bakınız şuradan %50'lik kısma kadar geri çekilmeler kulp kısmı oluşabilir. Yani ne burası? İşte 21.50'lere kadar. Bunu ayırın bir kenara. 21 bantları. Zaten EMA 50 de burada 3 günlük grafikte. 21, 22 seviyesine payınız olsun bir defa. 21 özellikle. Buradan %50'lik kısımdan bir hareket gelebilir. İlk kademe bölgesi burası 21. İkinci kademe bölgesi şurası sarı bant. Kaç? 17.50, 17.30. Bakın ne dedik biraz önce? Hiç hissede olmayanlar için. 1. Düşen kırılımı dedik. 2. Fibonacci seviyelerine ve önemli destek hatlarına göre dönüşleri takip edeceksiniz. Kademe yapmak için 21 ve 17-18 bandı. İki kademede işlem yapabilirsiniz burada. Bu şekilde maliyet düşürerek kademe kademe yol alabilirsiniz. Ha, ben ne var ne yok buradan gömüleyim artık rahat bir yükseliş gelir derseniz yanılabilirsiniz. O yanılgıyı da çekmenizi istemem. Evet. Biraz daha indikatörlerde al sinyalin gelmesi gerekir ki henüz bu sinyali görmüyoruz. Şurada bir destek bölgemiz var. Hemen şurayı alalım. Kaç burası? Bunun rengini değiştirelim, biraz farklı olsun burası. Açık mavi yapalım burayı. Evet, çok hoş olmadı. Kahverengi olsa bir tık daha düşürelim. Evet. Bakın 23'te bugün yarın takip edeceğimiz önemli nokta. Salı çarşambanın önemli desteği 23. Çalışırsa buradan tekrar tepki gelebilir. 23'te bir desteğimiz var. Evet.
Durum bu. TR İlaç tarafında. Hocam kraliçe geçmişten gibi. Rahman Yıldız teşekkürler hocam. Benim aynı grafik çizdiğiniz ona bakmak için yazdım Selçuk Gıda'ya. Yani aklın yolu bir. Otto bakalım. Oncesem bakalım. İşte bu şekilde yazın arkadaşlar. Bakın Vedat ve Canan. Oncesem Otto. Büyük harfle. Sadece hisse kısmını büyük harfle yazın. Evet. Sadece hisse kısmını büyük harfle yazın. Sizden ricam bir de şöyle ara ara gir çık yapın. Sizden ricam. Ara ara giriş çıkış yapın. Şu emojileri de kullanın. Evet. Devam edelim şimdi. Otto diyoruz. Otto Holding. Ya bunlar da işte biraz şöyle baktığımız zaman konsolidasyon bölgesi diyebiliriz buraya. Kırılım gelmeli diyebiliriz. Biraz daha vakti var. Şu anda gözüken Otto tarafında. Biraz daha vakti var. Bakın şu kısmı eğer alabilirsek, şöyle kırılırsa burası Otto tarafında güzel bir yol alınabilir. Evet. Acele etmiyoruz. Otto'da kırılım odaklı gidiyoruz. Kırılım geldiği zaman Otto'da işler yoluna girer. Evet. Tablo bu. Evet. Sıkışma var. Kırılımı görün, o şekilde yol alın. Evet. Kırılımı görün. Tekrar ediyorum. Bakın hiç hissede değilsiniz. Yapmanız gereken nedir diyoruz. Bir, kırılımı görün burada. Yani yaklaşık kaçta gelebilir o kırılım? İşte 309 seviyelerinde. Bu birinci görüntü. Yani yukarı doğru hareketini başlattı. Bu kırılımı görün. Olmadı. Satış devam ediyor. Destekten 265-266'lara pay ayırın mutlaka. Çok acele etmeyin. Acele işe şeytan karışır derler. Evet. Karıştırmayın şeytanı. Kırılımları görün. Evet. Şimdi bakalım burada ne var? Otto'yla daha önce çizmişiz Otto'yu. Günlükte de çizmişiz. İşte kırılım gelmediği müddetçe bekleyip göreceksiniz değerli dostlar. Evet. Otto'daki görüntü. Şu kırılımı görmeliyiz. Evet. Hemen diğer şeye geçelim. Oncosem'e geçelim. Bakın bu hisselere dolar bazında bakarız. Ayrıntılı diğer hisseler endeksle de kıyaslarız. Yapmanız gereken katıl üyeliklerini aktif hale getirmek arkadaşlar. Evet.
125 Oncosem'in desteği 125 destek bölgesi. Umarım burayı kırmaz. Burayı kırarsa aşağılarda 98, bir tık altında da 77-78 bandına kadar geri çekilmeler olabilir. Oncosem'de şu anda gözüken 125 desteği var. Bu desteği kırması, bu desteğin üzerinde tutulması gerekir. Onun dışında da kırılım odaklı yine gideceğimiz birisi. 3 tane tepe noktası oluşmuşsa bunda kırılımı bir zahmet bekleyin. Bu kırılım yönünde hareket edin. Evet. Arkadaşlar bakın şurada yine yayında ara ara hatırlatıyorum. <laughs> Gazamız mübarek olsun. <laughs> Trump biraz önce İran'ın bu gece İsrail'e saldıracağı bilgisini aldık dedi. Gazamız mübarek ola. Al işte buradan yak. Onun için diyoruz ya biraz bekleyeceğiz. Evet. Ya bu ne olacak arkadaşlar biliyor musunuz? Ben size şunu söyleyeyim. Muhtemelen seçimlere kadar böyle inişler çıkışlar testereler olacak. Ne kaldı şurada zaten fazla bir şey de kalmadı. Yani bu savaş muhabbeti aynı o şekilde inişli çıkışlı devam edecek. Hocam yayınlar için size video küçük resmi ayarladım. Size nereden ulaşabilirim? Beğenirseniz koyarsınız. Hem de görsel açısından güzel olur. Tamam. Şey yapın bana, Twitter'dan ulaşabilir misiniz? Twitter'dan. Twitter'dan atın. Twitter hesabımızda burası bakınız. X diyelim. Nerede o X? Twitter'dan atın bana. Mesaj olarak. Takip edin, atın Twitter'dan. Profilim bu Twitter'da. Fake make hesapları olabilir. Bazı birçok şeyde oluyor. 5356 takipçim var. 0 takip edilen diyor. Buradan bana gönderin mesaj olarak, olmaz mı? Aynı Trader Man X adıyla gönderin. Bir bakalım, eğer güzelse neden koymayalım. Evet. Twitter adresimi de atayım buraya. Kopyala diyelim. Twitter adresim arkadaşlar. Takip etmek isteyenler buradan takip etsinler. Hasan Kayra Uluçay buradan Twitter üzerinden atın. Birkaç tane en azından yayınlarız. Ara ara zaten kendim de oluşturuyorum ama bir bakalım sizin belki bu konuda daha profesyonel hareketiniz, çizimleriniz olabilir. Evet. Buradan gönderebilirsiniz. X üzerinden gönderebilirsiniz.
Premium olmadan gönderilmiyor. Tamam. Siz Twitter'ınızda paylaşın. Twitter'ınızda o şeyi paylaşın. Ben oradan alayım. Twitter linkinizi de atın buraya. Ben oradan indireyim. Olmaz mı o şekilde? Rica ederim.